Şöyle söyleyeyim, Galatasaray şampiyon yapan Mourinho oldu. Neden?
Galatasaray şampiyon yapan Mourinho oldu dedi. Selim abi ilk manşeti attı. Evet.
Mourinho oldu. Sebebi de gelince Osimhen'i orada ona karşı oynatan takımın hocasıydı. Buna sordukları zaman Osimhen'den bahsetmedi hiç. Hiç bahsetmedi. En büyük suçlu bence o. Artı maalesef Fener
Ya bu şampiyonluk sadece Osimhen'e mi bağlı oldu? Ya Osimhen farkıyla mı Galatasaray bu kadar rahat şampiyon oldu?
%80. %80.
Ben de Selim abiye katılıyorum. Osimhen.
%80. Hiç yani bunu kimse şeyde inkar edemez. %80. Benim anlayışım. Tabii o. Ondan sonra da şöyle Fenerbahçe bu farkı, bu şampiyonluğu kendi sahasında. O kadar benim.
Evet. Galatasaray'ın hak ettiğini söyleyebiliriz.
Tabii canım. Tabii.
Çünkü Fenerbahçe'yi yendi, yenilmedi. Kupada mağlup etti. Kupayı aldı. Beşiktaş'ı yendi, yenildi.
Benim bu söylediğim
Ama genel olarak lige çok yani fazla etki etti Galatasaray.
birisi kötü oynarsa birisi iyi oynayacak. Öyle bir duruma hasıl oldu. Mourinho çok yardımcı oldu. Bak bu lafımın, tamam mı? Böyle altını çizerim. Herkese münakaşasını yaparım bunu.
Şimdi bir şey daha ekleyeyim ben buna Selim abi. Şimdi son 2 yıldaki, yani bundan önce geçmişteki 2 yıldaki büyük şiddet bu yıl çok olmadı. Belki de bu federasyon değişikliği. Yani 2 yıla nazaran Galatasaray'ın bu sene şampiyonluğuyla o dönemdeki sıkıntılar, o dönemdeki şeyler, şaibeler, evet
Oho. Öyle bir federasyon Türkiye'de zaten olmadı ki o güne kadar.
olmadı abi.
Olmadı.
Yani bu sene Galatasaray daha bir şeydi. Şampiyonlukta daha net idi.
Bu seneki federasyon çok ahlaklı federasyon. Bak çok ahlaklı diyorum.
Davrandı.
Çok ahlaklı davrandı.
Yani çok öyle federasyon müdahalesi olmadı.
Yok ne olsun ya, ne yapsın?
Ya zaman zaman tamam inişler çıkışlar oldu.
Federasyon oynamıyor ki. Orada federasyon oynuyordu. Orada ya.
Bundan önceki 2 yılla ilgili.
2 yıl evvel. Ya senin dediğin o laf çok doğru bir laf.
Evet. Ama ben bu sene
O oynuyordu ama bu sene
Şimdi tabii Fenerbahçe'de de Mourinho'nun açıklamaları var. Ali Koç bugün kesin seçim yapılacak dedi, olağanüstü seçim. Ama Eylül dedi. Eylül ayına büyük tepkiler var. Çünkü transferleri kim yapacak? Nasıl yapacak? Ki hangi iştahla yapacak? Kendi mi kalacak? Yoksa seçimi kaybedecek? Biraz daha düşük vitesli oyuncular mı alınacak?
şimdi
Şimdi herkes diyor ki neden Eylül ayı, neden Haziran ayında yapılmıyor diye. Böyle de tepkiler var Ali Koç'a yönelik.
abi seçim istediler mi? İstediler. Yapıyorum dedi o da. Anladın mı?
Ama Eylül diye.
Anladım ama şimdi şöyle söyleyeyim ben sana. Şimdi bu takımın bir yolu yordamı var. Tamam mı? Şöyle Fenerbahçe'ye Şu hatta seçim istemek de tamam camiayı bölmek için uğraşmaktır. Bugün ben hayatımda görmediğim bir şeye şahit oldum. Yani Fenerbahçe taraftarı maçı filan bıraktı. Hiçbir şeyle uğraşmıyor. İstifadeye bağırıyor.
Evet.
Oyunculara bağırıyor. Kardeşim orada oynayan takım Fenerbahçe takımı.